Arkadaşlar merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu gördüğünüz 3 modeli bugün aldım ama bayağı bakımsızlar ve kargoda bazı ufak tefek sorunlar oluştu. Bunun sunroofu çıktı, bunun spoileri mesela düştü, bunun aynaları kırıldı, direksiyon çıkmış vesaire. Ufak tefek hataları var. Bugün bu videoda bu hataları gidereceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda arabaların ya ciddi bir detaylı temizliğe ihtiyaçları var. Her yer toz içinde. Bir de bunların ön camları yok. Bak şu, görüyor musun? Buradaki tozları görüyorsun da. Arabalar müthiş tozlanmış. Bunların güzel detaylı temizliklerini yapalım arkadaşlar. Koleksiyona kazandıralım bu arabaları. Sonrasında sizlere hediye etmek istiyorum. Bunu çekilişle vereyim hepsini istiyorum. Ben bunları 50 liraya aldım hepsini. Çok uygun düştü. Yani 50, 100, 150, 60 lira da kargo ödedik hepsine. Bayağı uyguna geldi yani. Bu modellerin tanesini ben bugün 300'den satsam bu dakika satarım ama gerek yok. Ne zamandır zaten çekiliş yapmamıştık. Sizler için de iyi olur, bizler için de iyi olur. Böyle bir çalışma yapmak istedim. Audi'miz mesela Motormax üretimi, Porsche, Lambo bunlar da Veli üretimleri ama müthiş detaylara sahipler arkadaşlar. Baksana arabada soğutmalı disk var. Kaliperleri yazılı mesela. Yani güzel detaylı modeller. Koltukları olsun, direksiyonu olsun. Bir dakika, bunun direksiyonu herhalde bunun içindeydi. Burada görüyorsunuz. Güzel detaylı modeller. Bak Motormax'in mesela arka kapıları da açılabiliyor. Arka kapısı da iyi bir açıyla açılıyor yani. Baksana neredeyse 90 derece. Yine bagaj, kaput hepsi açılıyor. Bak bunda müthiş bir motor detayı var. V8 3 nokta nedir? 6 herhalde, gözüm seçmiyor. Yok, 3.8'miş. Güzel detaylı modeller arkadaşlar. Audi zaten komple yay sistemli. Böyle bildiğin yere kadar iniyor araba. Porsche'un artık bakımsızlıktan yayları bile çalışmıyor. Araba yürürken tozlu olan sesi, ya içindeki tozu hissedebiliyorsunuz böyle. Bunda yay var mesela ama çalışmıyor. İçeride bir kavgalar dönüyor, kusura bakmayın. Durumu en kötü herhalde Audi'dir. Bir sökelim, bir temizleyelim. İçini dışını bir komple yıkayayım. Bir kat, bir iki kat dezenfekte amaçlı kolonya döktük ama ne yapar? Zaten neyse hiç oralara girmeyeyim. Biz Audi'yi sökelim arkadaşlar. Sökelim, güzel bir detaylı temizliğe başlayalım. Sonrasında ufak tefek detaylar ekleriz. Cam filmi olsun, stop detayları olsun. Ön farlar bayağı bir solmuş. Alt kısmı neredeyse sarı renge dönmüş. Hepsine bir el atmaya çalışalım bakalım.
Mesela bak, bunun ön kapısı biraz gevşek. Kapıyı da sökelim. Kapıya da güzel bir ayar yapalım arkadaşlar. Araba böyle sıfır kondisyona gelsin. Arkadaşlar arabayı yıkadık, temizledik. Şimdi yavaş yavaş parçalarını takacağız. Hepsi tabii ki sırayla. Cam filmlerini yapalım, kapıları takalım. Sonrasında artık takacağımız parçalara bakarak neler yapabiliriz? Bunları da yaparak arabayı toplayalım, bitirelim.
Hadi hayırlı olsun. Modelimiz hazır. Sergilenebilir hale getirdik. Ön yüzünü yaparken biraz kararsız kaldım. Ne yapayım ne edeyim derken komple bastım boyayı, siyah yaptım. Makyajlı kasası mı olur bilmiyorum artık ama yeni bir görünüm oluştu sanki böyle siyah panjurla. Tampon da panjur gibi gözüküyor. Hazır burayı siyah yapmışken farlara da bir çerçeve eklemek istedim. Cam filmleri yapıldı. Sunroof'u bağladık yerine açık şekilde. Komple pasta cilasını yaptım. Burada biraz zımparayı fazla kaçırdım herhalde. Bir ufak boya soyuldu ama sorun olacağını düşünmüyorum. Arka stop çerçevelerimiz yapıldı. Arkaya da bir plakalık ekleyeceğiz. Güzel bir model oldu. Çekilişe hazır. Bir de şöyle bir şey var. Çekilişi yaparız. Sonuçlandıktan sonra kazanan arkadaşımız derse ki jantları siyah yap. Jantları siyah da yapar, öyle gönderirim yani. Çünkü açık renk çok ufak bir jant koymuşlar bu arabaya. Kötü duruyor. Siyah yaparsak en azından lastikle böyle bütün olur da büyük jant varmış gibi gözükür. O şekilde siyah yapıp da gönderebilirim. Onun bilgisini de vereyim. Çekilişi 3 bölüm halinde yapmayı düşündüm arkadaşlar. Şu iki aracın da ayrı olarak videosu gelecek. Siz zaten bu videoyu izliyorken Audi'nin çekiliş gönderisini paylaşmış olurum ben. Videodan sonra açıklama kısmından Instagram linkine tıklayıp doğru Instagram'a gidebilirsiniz. Orada çekiliş ile ilgili tüm bilgiler yazıyor olacak. Arayı da fazla açmayı düşünmüyorum. Böyle 10-15 gün içerisinde 3 arabayı da birden sizlere göndermek istiyorum. Fazla uzatmaya gerek yok. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Umarım yine güzel yerlere gider. Alakasız insanlara gidince gerçekten modellere yazık oluyor. Bunu görebiliyoruz. İnşallah bizi böyle sürekli takip eden kemik kadrodan birine çıkar. Öyle istiyorum. Tabi benim istememle de olacak şeyler değil. Hayırlısı olsun diyelim. Herkese bol şans diliyorum şimdiden. Videoyu da beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımız kısa zaman içinde gelecek. Bundan haberdar olmak istiyorsanız da abone olup o kanalın orada bir zil var. O bildirim şeyini açın. Videoları yükler yüklemez size bildirim gelecektir zaten. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.